Ee, hadi anlat Can Polat.
Anlatacağım Zülfikar Ağa, anlatacağım. Şu ana kadar şartların hazır olmasını bekledim.
Ne şartıymış o?
Çayın demlenme şartı.
Ya Pusat, sen de sanki memleketten toplayıp getirdin ha. Ne vardı bu kadar bekletecek?
İçince anlarsın Zülfikar Ağa.
Oo, abayat mübarek.
Babamın vasiyeti işte buydu arkadaşlar. Babam bize birlik olmamızı söylüyor.
Biz zaten hep bir değil miyiz?
Bu birliğimizi yedi kıtaya yaymak yeni hedefimiz.
Bu büyük teşkilat ister abi. Şunun şurasında kaç kişiyiz?
Siyah sancak bunun için var.
Evet. Siyah sancağı bu amaçla kurduk. Ama sancağı tutan eller tüten ocaklarda yetişti.
Nasıl yani abi?
Çok eski bir teşkilattan bahsediyorum. Siyah sancağı kurunca bu teşkilatın bir kanadını harekete geçirdik. Bununla dünyanın farklı yerlerinde faaliyete geçmeyi bekleyen elli küsur ocağı uyandırmış olduk.
Neyi beklemişler bunca zaman Can Polat?
Ocaklar kendilerini bir araya getirecek iradeyi beklediler.
Piramit operasyonuyla da siz bu iradeyi ortaya koydunuz.
Operasyonla sömürgeci hanedanlara mesajımızı ulaştırmıştık. Şimdiki mesajımızı ocaklara ulaştıracağız. Misyonumuz hanedanları yok etmek. Vizyonumuz yeni bir hanedan kurmak.
Sen bunların en azılısını devirmedin mi Can Polat?
Eh, Amon'un tahtını sarstığımız doğru. Ama arkasından daha büyük bir güç çıktı. Uzantılarıyla tüm dünyayı yöneten Britanya Hanedanı. Robert Albert Stone.